Evde Tamir Et kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere dijital zaman ayarlı prizin ayarlamaları nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Elimizde Lampist marka, model numarası da LP07050 numaralı modeli var. Bunların ayarları nasıl yapılır, saat ayarı nasıl yapılır, zamanlama ayarı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikli olarak daha önceden biz bu ayarlı prizimize, dijital zaman ayarlı prizimize bir program yüklemiştik. Ama size göstermek amacıyla reset tuşuna basacağım. Öncelikle saatini ayarlayacağız. Sonra da ayarlamak istediğimiz günü veya haftayı veya saati ayarlaması nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle reset tuşuna, şuradaki kırmızı tuşa basıyorum. Bastım. Ekran kapandı. Ardından bıraktım. Bütün sayılar geldi ve 00 olarak geldi. Ekranda Monday yani pazartesi otomatik olarak çıkıyor. Öncelikle saat ayarı için clock tuşuna basılı tutuyorum. Ardından saatimiz 17 yapalım. Dakikamızda 25 yapalım. 25 olarak ayarladık. Saatimizi ayarlamış olduk. Ama günümüz pazar olacak. O yüzden onu da değiştirmem gerekiyor. Yine clock'a basılı tutuyorum. Ardından week, haftaya basıyorum. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olarak ayarladım. Clock tuşunu bırakıyorum. Şu an saatimiz 17.25. Günümüzde pazar olarak çıkıyor. Bir program gireceğimiz zaman o zaman da timer tuşuna bir sefer basıyorum. Ekranda 10 yani başlangıç, aç 1 yazıyor. Altında auto yazıyor. Biz buraya saat gireceğiz. Örneğin Girmezseniz saat ekranı tekrar geliyor. Timer'a bastım. Birinci programımız saat örneğin bir iş yerimizde kullandığımız bir ısıtıcımız var. İşe saat 8'de başlıyoruz. Biz bunu 6'da çalışmasını istiyoruz. 6'ya ayarladım. 6 dakikasını ayarlamak istiyorsanız örneğin 6'yı 10 geçe başlasın diyelim. 11 yaptık, sorun değil. Timer'a tekrar basıyorum. 6'da başladı. Kapanışı kaçta yapayım? Ekranı geldi. Kapanışı da örneğin 18'de dükkanımızı kapatıyor varsayalım. Biz bunu 18'de, yani biz gittiğimiz zaman kapanmasını istiyoruz. Timer'dayken saatimizi 18'e ayarladık. Dakikasını ayarlamak istiyorsanız da örneğin 18.05 diyelim. Yani ürünümüz, şuradan saati bir görelim. Sonra timer'a basalım. Yani ürünümüz saat 6'yı 11 geçe sistemi açacak. 18.05'te de sistemi kapatacak. Yani prize 18.05'te elektrik verdirmeyecek. 6'yı 11 geçe elektrik verilecek. Fakat programlarda da timer'a tekrar basıyorum. Bu program sadece pazartesi için girilmiş. Biz bunu değiştirmek için buradan week tuşuna basıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bunları tek tek de işaretleyebiliriz. Fakat biz tekrar bastım. Haftanın bütün günleri geldi. Fakat örneğin biz iş yerimizde sadece bunu pazar günleri hariç tüm günler işaretlemek istiyoruz. Şu an bize 5 günlük geldi. Biz cumartesileri de çalışıyor diyelim. Veya hafta sonları için geldi. Cumartesi, pazar olarak. Ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma, cumartesi olarak. Yani 6 günlük bir programla geldi. Biz bugünlerde çalışıyoruz. Saat 6'yı 11 geçe başlasın.
18.05'te kapansın. Kapanışta da aynı programı yine seçiyorum. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Bir daha bastım. Haftanın tüm günleri geldi. Haftanın ilk 5 günü geldi. Haftanın cumartesi, pazar günleri geldi. Ve haftanın ilk 6 günü, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri 6 günlük program gelmiş oldu. Clock'a tekrar basıyorum. Şu an saatimiz 17.30'muş ve pazar günündeyiz. Sistemimiz bu sisteme göre sistemimiz pazartesi günü prize taktığımız zaman 6'yı 11 geçe sistem açılacak. 18.05'te kapanacak. Bu işlemleri haftanın ilk 6 günü tekrarlamış olacak. Pazar günü hiç elektrik verilmeyecek. Pazartesiden başlayacak. Cumartesi 18.05'te kapanmış olacak. Aynı şekilde pazartesi tekrar devam edecek şekilde. Siz bunu isterseniz istediğiniz programda istediğiniz saatte ayarlayabilirsiniz. Bu prize bu program dışında sürekli, örneğin geldiniz ve elektrik olmasını istiyorsunuz. Burada aşağıda auto, manuel off ve manuel on işlemleri var. Manuel on'da durursa cihaz program ne olursa olsun sürekli prize elektrik verir. Auto'da durursa yaptığımız işlemi baz alarak sistemi açıp veya kapatır. Manuel off konumunda kalırsa bu sefer de prize elektrik vermez. Sürekli priz devre dışı kalmış olur. Cihazımız çalışmaz. Hangisini istiyorsanız ona göre biz otomatikte durmasını istiyoruz. Otomatikte bırakıyoruz. Ve saat tuşuna bastık. Şu an saatimiz 17.32, otomatik konumunda ve günümüzde bugün pazar olarak gözüküyor. İşlemleri bu şekilde yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.